Motosikletli Çift'ten herkese selamlar. Bugün sizinle birlikte seveni olduğu kadar sevmeyeninin de olduğunu düşündüğümüz fakat aldıktan sonraysa meraklısının her ikisinden de daha fazla olduğunu fark ettiğimiz KTM 690 Enduro R'la beraberiz. Hem özelliklerine bakacağız hem de ben neden aldım, niye aldım, nasıl aldım bunlardan bahsedeceğiz ve ilk sürüş tecrübelerimizden bahsedeceğiz. Yaklaşık olarak 2000 kilometreyi aşmış bulunmaktayım. Rodaj bakımımızı yeni yaptık. Diyeceksiniz ki motor böyle pis, böyle mi anlatılır? Diğer motosikletler değil belki ama 690 Enduro R böyle görünmeyi hak eden bir motosiklet. Tecrübelerimden ve deneyimlerimden kısaca bahsedeceğim sizlere. İlk önce özelliklerini anlatayım. Görmüş olduğunuz motosikletin tam 693 cc'lik bir kalbi var. Tek silindir olmasına rağmen 73.5 Nm tork üretiyor. Aynı zamanda da size verdiği güç tam olarak 74 beygir.
Şu atılgan <laughs> halini motorun göstermek istiyorum. Çok tatlı bir gidişi, çok tatlı bir şöyle dönüşü var. Yeteneklerinizi destekleyecek nitelikte.
Baktığınız zaman aslında iki zamanlı motosikletlere evet çok benziyor ama değil. Bu önde görmüş olduğunuz süspansiyonlar bu motosikletin abisi olan KTM 890 Adventure R'ın süspansiyonlarıyla aynı. White Power'ın Explorer süspansiyonları, yani 48 milimetrelik bir süspansiyon kullanılmış. Brembo frenlerimiz var. Ön arka ABS aynı zamanda viraj ABS'si ile geliyor. Offroad'da tercihen kapatabileceğiniz bir ABS ile geliyor. Traction kontrolü var kapatabildiğiniz ve iki tane de sürüş modu var. Street ve offroad arazi sürüşleri için iki tane modla geliyor size. Gördüğünüz üzere en son arazi modunda kullanıldı. Offroad sürüş modunda kullanıldı motosiklet ve hem kendimi hem motosikleti denediğim bir sürüş oldu. Bu süreçte yaklaşık yola çıktığımdan beri çakılda, offroad'da, çamurda, arazide, düz yolda, asfaltta pek çok yerde deneme imkanım oldu aslında.
Bu arada en önemlisini söylemeyi unuttum. Ben bu zamana kadar quick shifter'ı açık bir motosiklet kullan... Abi ne yapıyorsun? Mamıştım. Duracak mı? Oraya mı girecek? Dönmek için mi? Anam anam, dara düştüm. <laughs> Şu an dara düştüm. Bak mesela böyle anlarda alternatif yollara da girebiliyorsunuz motorla. Adam da haklı ya. Şimdi ben bu motosikleti en başta neden aldım? Daha önce hiç test etmediğim, sadece üstüne oturup indiğim bir motosikletti 690 benim için. Ben bu motoru şöyle bir baktım hayatıma. Kendi sürüş dinamiklerime. Bana artık 390'dan daha güçlü bir motosiklet lazımdı. Daha yüksek bir şey istemiyordum. Tek silindir olmasını artık istemiyordum. O yüzden 690'a çok fazla yakın değilken hep 790'a bakıyordum.
Sonra mevcut şartlarımıza baktım. Önümdeki motosikletlere, seçeneklere bir baktım. Ondan sonra daha güçlü olmasını istiyordum zaten. Hafif olması hala benim için bir seçenekti. Yani nerede süreceğime baktım sonra. Bu dönemki sürüşlerimizin çoğu neredeyse dağlarda, offroad'da, işte Toroslar'da, şurada burada olacaktı. Yani baktım 890'ın alsam ya da 790 alsam bir tık yükseği zaten Emre'de var. Bu daha alternatif. Yaşım ilerlediğinde belki de denemediğim için de pişman olacağım, merak ettiğim, hatta merak ettiğimiz bir motosikletti. İki tane aynı motoru yan yana koymak çok mantıksız olurdu. Yine istediğim zaman böyle bir seçenek de var. Emre'de 890 Adventure var. Hiçbir zaman benim motorumu alamazsın ya da benim motorum dediği bir durum yok. Yani videolarda öyle söylüyoruz ama öyle bir durum yok ikimiz arasında. İsteyen istediği motorla çıkıyor. Hangisini rahat kullanıyorsa onunla devam ediyor. Ben arazide onu kullanmam, kullanmak istemiyorum. Çünkü bir yerine bir şey olur, kayarım düşerim gibi geliyor. Ağır geliyor bana. Ama bununla çok tatlı ilerliyorum. Yani anlayacağınız ben hayatımın bu döneminde en çılgın <laughs> dönemiyken böyle bu kendi sınıfının en çılgın motosikletini denemek istedim. Ve size çok samimi söyleyeyim, bu kadar bu motorla iyi anlaşacağımı, bu kadar çok seveceğimi ben bile tahmin etmiyordum. Yani beni çok heyecanlandırdı ve destekledi. Bu yüzden çok mutluyum. Bence çok da güzel oldu. Denenmemişi <laughs> denemek diyebiliriz. Yani zaten ölüm kalım hayat memat meselesi değil. Baktım yapamıyorum, süremiyorum. Zaten değiştiririm, başka bir motosiklet alırım vesaire vesaire. Genel durum bu şekilde.
Motosikletin ön kısmına baktığınızda size halojen farla geliyor fakat aksesuarları mevcut. Ben hemen bir led far alıp değiştirdim. Sinyalleri zaten led. Artçı selesi yok aslında. Tek parça bir seleyle size geliyor motosiklet. Ben hemen bazı değişiklikler yaptım tabii ki. İşte nedir? Çantaları taktım. Artçı peglerini çıkarttım. Buraya güzel bir elcik koruma, yani daha sağlam alüminyum bir elcik koruma taktım. Bizim 890'da da kullandığımız elcik korumalar bunlar. Aynaları değiştirdim. Buraya güzel bir far ilave aldım. Aynı zamanda karter koruma ve tabii ki seleyi değiştirdim ve konfor sele gelir gelmez aldım. Şimdi size bu güzel motosikletin bana neler hissettirdiğinden veya ben bu motosikleti neden tercih ettim biraz onlardan bahsetmek istiyorum.
Buradan Azdavay'a gidelim, tazikli suyla yıkayalım.
Tamam.
Selam bu arada herkese.
<laughs>
Neredeyiz? Ne anlattık?
Neredeyiz?
Bir şeyler anlatıyorsun.
Motosikleti neden aldık, ne yaptık? Bunlardan bahsediyorum.
Ha, o konu derin. O konu çok derin. Çünkü herkes böyle 790 almasını bekliyordu Bihter'in.
Evet.
Ama böyle 690 Enduro R gelince böyle yorumlarda ne yapıyorsun, o motoru nasıl süreceksin, manyak mısınız siz, o motor alınır mı? <laughs> Pat küt böyle şeyler yaşandı.
Yorumlar biraz <laughs> sert geldi.
Şu an Batı Karadeniz rotasındayız ve önceki bölümlerde Bihter'in bu motosikletle hangi yollardan nasıl geçtiğini görmediyseniz orayı da ben buraya ara ara atarım, ara görüntüler. Doğru veya yanlış tercih meselesi olmadığını söylemiştim. Bu tamamen bir ruh işi ve ne istediğini bilmekle alakalı bir iş. Bu motosikletin size ne sunduğunu bilirseniz ve ne istediğinizi biliyorsanız bu motosikleti ona göre tercih etmelisiniz. Uzun yol yapılır mı? Offroad'a girilir mi? Offroad'da nasıl olur? Uzun yolda yorar mı? Bihter anlatmaya devam etsin.
İlk önce peşin peşin size söylemem gereken bazı şeyler var motosiklette. İster eksiklik deyin, ister bu kötü ya da iyi deyin. Hepsinin bir açıklaması da mühendislerince yapılmış durumda. Mesela bu motosikletle evet arazi şartlarında çok iyi, tüm yollara çok güzel giriyor falan ama uzun yolda çok uzun seyahatleri çok konforlu yapamayacağınızı söylemek durumundayım. Dünyayı gezen insanlar da var bu motosikletle. O ayrı bir konu. İşte ben uzun yola gideceksem benim işte selem yumuşak, işte selemde bir artçı koltuğunda dahi ısıtmam olacak, top case'im olacak falan filan modundaysanız bu motosiklet size o şartlarda uzun yolda gelmez. Böyle bir kafayla bu motosikleti zaten bakmamalıyız, almamalıyız. Fakat öyle rahat bir motosikletin yanında bu sizin ikinci motosikletiniz olabilir ve hayatınıza yeni bir pencere, hatta <laughs> yeni bir dünyanın kapısını açabilir.
Çamurdan geçince de sinyallerinizi temizleyin yine, böyle yola çıkınca sıkıntı olmasın. Sinyalleri temizleyin. Şu motorun haline bak, ayıp.
Sinyal demişken
Böyle anlatılır mı bu motor?
<laughs> bu motosiklet böyle anlatılır. Bence anlayışla karşılayacaklar dedim. Biz düşündük yani temizleyip anlatsak falan. Sonra ben dedim ki yani hayır, bu şekilde anlatmalıyız. Çünkü ruhunu biraz daha yansıtmalıyız bu motosikletin. Şimdi depomuz arkada. Açtığımız zaman bu kapak elimizde. Bu bir. İkincisi dörtlünüz yok. Muhtemelen ihtiyacımızın olmayacağı <laughs> düşünüldüğü için yok. Selektör yok. Bunu bu şekilde zaten o çok önemli değil. Buradan bu şekilde kullanabiliyoruz. Fakat tuş takımlarının yeri, yani elciklerdeki yeri 390'la veya 890'la hemen hemen aynı. Yani elim refleksle bir yere gittiği zaman kornaya olsun, sinyale olsun direkt bulabiliyorum. Burada bir traction kontrol ve sürüş modu değiştirme kontrol düğmeleri var diyeyim. Burada kill switch'i var, marşımız var ve çok sade bir gösterge sizi bekliyor. İşte bu kolumdaki Casio saat gibi bir ekran var aslında. İlk önce bana da çok garip gelmişti. Çok az falan. Sonra bir baktım buradaki artı eksiden değiştirebiliyoruz ekranı. Benzininiz bittiğinde bir benzin göstergeniz yok. Benzininiz az kaldığında burada bir benzin işareti çıkıyor. Onun çıkmasıyla birlikte kaç kilometre daha gittiğinizi takip edebiliyorsunuz orada. Çok sade bir gösterge tercih etmişler. Hava sıcaklığını mesela merak ediyorsanız onu göstermiyor ek olarak. Ben bunların arasında pozitif bir şey fark ettim. Ben bu motosikleti sürmeye başladığımda sonra bir de dedim ki bir ayakta pozisyonuna bakayım.
Bir ayakta deneyeyim. Sonra da şunu fark ettim. Çok rahat motosikleti dizlerimle, bacaklarımla tutabildiğimi, kollarımın çok rahat olduğunu, göstergeye baktığımda da şöyle anlık olarak baktığım zaman her şeyi benim de görebildiğimi fark ettim. Bu benim çok hoşuma gitti. Şöyle bir durum daha var. Offroad moduna aldığımda motoru sürerken bazı kritik anlarda buradaki ABS'yi benim kapatmamama rağmen kendi kendine ışığının yanıp söndüğünü, yani motosikletin benim sürüşüme göre ara sıra ABS'yi açıp kapattığını ben fark ettim. Mesela bazı toprak yollarda dönerken vesaire beni desteklediğini anladım bu motosikletin. Ve şöyle baktığımda da aslında motorun böyle gagasının duruşu, işte jantlarının artık Emre ile aynı 21 inç oluşuyor. <laughs> Ondan sonra bu süspansiyonların 48 milimetre oluşu, sonra buradaki grenajındaki grisi falan benim hoşuma gitmeye başladı. Ben bu motosikleti aa ölüyorum hayalimin motoru diyerek almadım. Ben bu motosikleti aklımda soru işaretleriyle birlikte aldım. Pozitif düşüncelerim vardı, almak istiyordum, denemek istiyordum. Fakat şu an <laughs> aşk yaşıyoruz. <laughs> Yani aklımdaki soru işaretleriyle çıkıp da genelde kendi kafamdaki düşüncelerin dışına çıktığım benim çok olmamıştır. Ama bu motosikleti sürerken dedim ki cam yok ama çok iyi. Yani şöyle bir his verdi bana. Teknik terimlerin dışında anlatacağım size. Sinemaya en önden bir bilet almışım ve bütün kontrol bende. Oturduğum yerin altında da bom bom brap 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 böyle çok güçlü bir şeyler çalışıyor. Gaza ne zaman dokunsam anında istediğimden daha fazla ivmeleniyorum. Bütün bunların yanı sıra motor çok hafif. Ya böyle kuş gibi bir makinenin en önündesiniz. Uçuyorsunuz adeta. Güçlü bir ses geliyor arkadan ama siz çok kolay hakim oluyorsunuz. Şu an tabii ki inceleme çekeceğimiz için bana göre bir pozisyonda. Fakat ayaklığı zaman zaman kapatmam gerekiyor. <laughs> Ha, komik olanı mı göstereyim? <laughs> Bu şekilde binebiliyorum.
Bin bin ama. Göstermesi lazım.
Şöyle arkada çanta varken böyle atılarak biniyorum. Sonra şu ayağım, sele yüksekliğinden bahsetmedim. Şu ayağımla şöyle kapatıyorum bu şekilde. 90 kaçtı ya?
Çık.
92?
Çık.
93.
Doğru.
Heh. 89 seninkiydi o zaman.
Evet.
Ya o selesi yerden tam olarak 93 santimetre fakat şimdi bu selenin oturduğunuz alanın darlığı bunu daha aza indiriyor. Şöyle söyleyeyim size. 390 Adventure daha aşağıda 85 santim olmasına rağmen bu alan daha geniş olduğu için bacakları içten baskı yapıyordu ve açınız arttığı için yüksekliği de artmış gibi hissediyordunuz. Fakat bunun selesi daha dar olduğu için daha rahat yere basıyorsunuz. Zaten şöyle bir durum var. Ayaklık kapalı. Motosikleti bu şekilde yattığında bile çok rahat kaldırabiliyorum. Çünkü kilosu 146 kilo. Yani diyeyim ki işte 150 benzinle 155 olsun. Hadi sizin için 160 olsun, deposu 13,5.
Litre. <laughs> Hadi 150 olsun, 155 olsun yani. Ya benim çok kaslı bir insan olmamama rağmen, bacaklarımın da zayıf olmasına rağmen rahat hakim olduğum bir motosiklet. Demek istediğim bu hafiflikle maksimum gücü tek silindire nasıl sığdırırız diye oturup ben aylarca düşündüklerini tahmin ediyorum bu motoru üretmeden önce. Ve en sonunda sadece gereği kadar olan, sürüşü keyifli hale getirecek gerekli şeyleri koymuşlar. Demişler ki binip her yola gidebilirsiniz. Kısa mesafelerde artçı alabilirsiniz. Artçının sağlığı için kısa mesafeler diyorum. Uzun yolda ben Antalya'dan Ankara'ya tek günde gittiğimizde yordu, yorucu ama böyle 250 kilometrede bir mola verdiğinizde Emre için 200'müş, ben 250. Herhalde fiziki şartlarımızla <laughs> alakalı. Ben 250 diyorum, Emre 200 diyor. Siz 150 diyebilirsiniz, bir başkası 210 diyebilir. O civarlarda 200-250 kilometrede bir mola vermek sağlıklı oluyor. Çünkü yoruluyorsunuz rüzgardan, şundan bundan. Dönüşler. Ya dönüşler çok güzel. Motor çok güzel dönüyor. Tabii ki sizin motosikleti aldıktan sonra profesyonel kullanıyorsanız eğer birazcık hani böyle bazı ayarlar yapmanız lazım. Şu açıyı, gidon dönüş açısını arttırabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde.
Şu zımbırtılardan açıp kapatarak bu gidonun dönüş açısını ayarlayabiliyorsunuz. Yani motoru aslında kendine göre de ayarladın. Yani gidonun açısını ayarlıyorsun. Bak buradan manetinin açısını ben ayarlayıverdim Bihter'e.
Evet.
Şurası mesela ayar mekanizması ve çok rahat ayarlanıyor. Aynalarını zaten double take taktığımız için kendisine göre ayarlıyor.
Süspansiyonları ayarlayabiliyorsunuz. Arka ve ön.
Evet, onlar da şöyle görünüyor mu bilmiyorum. İşte şu çıt çıt.
Fren pedallarını falan yerini ayarlayabiliyorsunuz sürüş dinamiğinize göre. Ergonomi çok önemliymiş. Ben bunu oturunca anladım. Çok güzel. Diyeceksiniz ki 890 zaten her zaman evdeydi. Evet evdeydi ama boyumun yetmemesiyle birlikte ağırlığı birleştiği zaman benim için riskli bir sürüş oluyordu. Fakat bu arkadaşla riskler minimalize oluyor ve keyif artıyor. Böyle hafif bir makinenin size bu kadar güç tahsis etmesi çok eğlenceli oluyor bir noktada ve ayakta sürmek çok keyifliydi benim için. Dönüşleri çok güzeldi. %60'ını zaten makine kendisi sürüyor. Benim bazı hatalarımı da çok güzel tolere ediyor. Bazı yerlerde çok kaydım, bakışım kaydı, şu bu oldu neyse. Çok zor çamurlardan, çok zor yollardan hiç kaymadan çok güzel geçti. İnsanı tedirgin etmiyor.
Şöyle göstereyim.
Aksine
Bu arada Bihter mütevazi davranıyor şu an. Yani geçtiğimiz yerler gerçekten sıkıntılı yerlerdi. Onu zaten Batı Karadeniz rotamızda göreceksiniz. Ama çok da mütevazi olma yani. Geçtin sen de orada payın yüksek.
Ben tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Kimler alsın bu motoru? Büyük endurosu olup bu motor çok mu ağır diyenler tutsun alsın. Yani hayatınıza dediğim gibi renk katacaktır, ayrı bir bakış kazandıracaktır. Kimler almasın? Geçen gün de karşılaştık, daha yeni. <laughs> Yani ben hava yapacağım, şu virajdan şu viraja şöyle arkamda artçımla yanlayacağım. 13 litre depo mu olur, tahtaya otursaydın diyenler almasın. Siz almayın. <laughs> Siz bu zevki, keyfi zaten yaşamayın. Baştan kaybettiniz eleştirerek. O yüzden hiç gerek yok. Yani şaka bir yana mutsuz olursunuz. Evet, ona da saygım sonsuz ama mutsuz olursunuz. Ama işte ben dağ tepe gezmeyi seviyorum. Hafif bir makine, daha mı hafif bir makinem olsa diyorsanız güç kaybetmeden bu makineyi alabilirsiniz. Yani şunu söyleyeyim, ön yargılarla yaklaşıp sonrasında aşk yaşayacağınız, biraz daha süreyim diye yolu uzatacağınız bir makine olabilir sizin için deyip konuyu böyle bağlamak istiyorum. Evet titreşim var, evet sele rahatsız ama eğlenirken, giderken o kadar keyif veriyor ki, öyle bir güç sağlıyor ki siz zaten bundan rahatsız çok olamıyorsunuz. Öyle bir şey ve alıp da böyle dağa taşa vurduğunuzda o adrenalin, o heyecanla zaten öyle bir derdiniz kalmıyor. Yolun yarısını ayakta da zaten sürdüğünüz için ki o kilometrede de bu sele zaten sizi rahatsız etmiyor. Oturuş pozisyonu ve ergonomisiyle alakalı olarak. Eksisi de şöyle bir şey, egzoz diyeceksin değil mi?
Evet.
Tamam. Egzozu çok ısınıyor. Hemen bir remus memus bir şey bulup değiştirmem lazım. Gerçekten bazen hatayla çarpıyorum. Çok ısınıyor. Ama egzoz da haklı. O CC'ye bu kadar güç haklı. Ona da hak veriyorum. Ama bu kadar ısınması beni tedirgin de etmiyor değil açıkçası. Çünkü çanta falan da bağlıyorum. Bana sorsan ben bu motorla her yere giderim. Giderim yani. Uzun yola da giderim. Ama evet, 250 kilometrenin üstünde bu sele sizi rahatsız eder. Bunu bilerek almak lazım. Her şeyin bir pozitif yanı, her şeyin bir negatif yanı var. Tüm motorlarda var. Bu KTM'nin en kusursuz, en sorunsuz modellerinden bir tanesi. Hatta dünyadaki en sorunsuz motorlardan bir tanesi. Elektronik donanımları çok iyi olan, tek silindir olup da maksimum güç verebilen bir makine. Ben sevdim, sevmeye ve sürmeye devam ediyorum. Karşılaştığım aksilikler, sorunlar oldukça da yine ya da sevmediğim şeyler çıktıkça da güncel olarak zaten paylaşıyor oluruz sizinle. Ama şu an şu gaza dokunduğum gibi Emre'ye zıt diye yetişebilmek beni çok mutlu ediyor. Gidiyorum, dalaşıyorum, az kızdırıyorum, biraz gaza getiriyorum. <laughs> Sonra o gazı açıp gidiyor falan. Eğlenebiliyorum. Ve Emre de şunu söylüyor bana, artık daha yakın takip ediyorsun. Aynamdan hiç kaybolmuyorsun. Evet, çünkü motorla çok eğleniyorum ve her gazı açtığımda o uzama sürem çok kısaldı. Evet, bizden bu kadar olsun. Sorularınızı aşağıya bekliyorum. Yani anlayacağınız insanlar aslında almadan önce iyi niyetliler tabii ki de. Beni belki uyarmak vesaire istediler. Hayır, hayır, emin misin diyen <laughs> Kitlenin yanıldığını ve bana da bu şekilde acaba dedirterek benim de yanıldığımı aslında ben yaşayarak görüyorum. Bunu da sizinle paylaşmayı istedim açıkçası. Ve aldıktan sonra da videonun başında dediğim gibi aslında seveninin, sevmeyenin ve üçüncü kitle meraklısının çok olduğu bir motosikletmiş 690. Güzel, keyifli sohbetler yapıyoruz. Bu motoru eski versiyonlarını da test etmiş arkadaşlarla da çok güzel eğleniyoruz. Onlar da test ediyorlar, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Dolayısıyla bugünlük bizden bu kadar diyoruz. Çok sert yorumlar yapmamalıyız. Hiçbir motosiklet hakkında, hiçbir insan hakkında. Birazcık daha yumuşak eleştirmeliyiz diye düşünüyorum ben. Zevkler, renkler tartışılmadığı gibi bence motosikletler de tartışılmamalı. Herkesin huyuna, suyuna, tarzına göre, gönlüne göre bir motosiklet var. Herkes aynı şeyi sevecek olsa tek bir model olurdu zaten. Herkes aynı motoru alırdı. Aha da bu motor der, biner giderdik. Bugün bu mutlu ediyor, yarın başka bir motor mutlu edebilir. Bu hayattan beklentinizle alakalı. Şu an tüm beklentilerimi karşılayan bir motosiklete bindiğim için ben çok şanslıyım. Şükrediyorum, çok da mutluyum. Umarım gönlünüzdeki motosiklete binmek size de nasip olur. Şu an hava çok güzel. Biz birazcık daha sürmeye gidelim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın. Yolda kalın. Bay bay. Adventure değil ha, Enduro R benimki. O Adventure'a biniyor o. Bu şımarık.
Benimki daha hızlı.
<laughs> Buraya şey koysana, çamurdan geçme görüntünü.
Tamam.
Bir seninkiyle gidişini koy, bir benimkiyle.
Sadece bir yerde Bihter'den aldım motoru. Orada da almam gerekiyordu.
Evet.
Şimdi orayı izleyerek videoyu kapatalım.
Yan yatmadık ama belki çamura battık.
Hala düşmedi maşallah.
<laughs> Ana, yol boyunca kime maşallah dediysen önümüzde 5 dakika içinde düştü.
Yani hala düşmedi. Benim...
Bana da bir maşallah verdi şu an.
Hadi gidelim.